Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Clash Royale oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bu video yandan like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar Clash Royale bilmiyorsanız şöyle anlatayım. Rakipteki adamlar bizim kalelerimizi yıkmaya çalışacak. Biz de onların kalelerini yıkmaya çalışacağız. Hemen başlayalım arkadaşlar. Adamın aynı kupaymışız bu arada. İkisini koyalım. Valkür'le Mini Pekka'yı. Hemen başlayalım. 2 dakikada öldü. Biz bunları geçemeyiz büyük ihtimal. Oha. Ne yapacağız? Bunu böyle koysam iskelet olduğunu Pekka'yı alırlar. Pekka gitti. Bu adam şey yaptı ok. Hemen şunu şöyle koyalım arkadaşlar. Oradan yanına ne koysak? Silah şöyle koyalım. Aldık kaleyi. Kaleyi aldık. Mini Pekka öldürdü hepsini. Çok güçlü arkadaşlar Pekka'lan, mini Pekka'lan. Hadi iskelet ordusu yetişin. Ah be, olmadı. İskelet ordusu hadi. Vur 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 vur. Saldır saldır saldır. Olmadı ya. Aman tanrım. Hemen bunu böyle koy. Bunu da yanına koy. Goblin fıçısını da yanına at. Kesin şunu. Ondan sonra Valkür koyalım şöyle. Ya adama yendik yendik ya, sıkıntı yok. Yendik yendik, dayandık adamın kapısına zaten. Bu adam neden bir şey koymuyor ya, bana karşı koydu. Pekka'yı şöyle koy. Ya yenilmemiş. Hala dayanıyor. Zaten saniye bitse de ben kazanıyorum arkadaşlar. Hiç dev iskeleti koymadım ya. Bir tane onu koymak istiyorum. Hemen koyalım arkadaşlar şunu. Yanına bir tane şey koyalım. Öldürme lütfen, iskeletimi öldürdü ya. Yendim ki.
Yazdım. Yendim adamı arkadaşlar. Benden hiç yıldız alamamış. Ben adamı yendim. Hemen bir tane etkinlik oynayalım arkadaşlar. Hemen başlayalım. Kesin adam bizi yenecek bu arada. Eminim. Kraliyet devi koydu 2 dakikada ya. Bu keçili çok iyi. Oha! Yemin ediyorum ki oha. İskelet kral koydu. Onları keserken ben de hemen şunu şöyle koyayım arkadaşlar. Bu balballar da çok iyi arkadaşlar bu arada. Oha bu ne? Ben ilk defa böyle bir tane karakter görüyorum oyunda. Neden duruyor ya bu? Hadi yıktık yıktık hadi yıktık. Aa! Bir deprem atalım işleri bitsin ya. Deprem yenemedi arkadaşlar bu arada. Bizim kaleyi aldı lan. Ha ama biz de onlarınkini aldık işte. Saldırın iskelet krala. Ben de şuradan balbal koyayım. Yendik iskelet kralı. Oradan buna gidelim. Bunu da yendik. Oradan şuna diğerini alacağım arkadaşlar. Diğer kraliyet devini. Hadi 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 hadi. Doldu. Al şunu. İki kat daha iyi ikisi. Yendik zaten. Adamı yendik. Büyük ihtimal yendik adamı. Yendik yendik ya. Yenemedik. Yenemedik. Adam çok kötü baskı yapıyor. Ne yapacağımı bilmiyorum. Yemin ediyorum adam çok kötü baskı yapıyor bana. Ne bulursam koyuyorum.
Yenildim. Yenildim. Yendi ya. Yapamadım. Arkadaşlar bir maç daha atalım. Ondan sonra videoyu da bitirelim. Hemen şuradan girsin ekrana. Bir savaş daha. Of, oğlum bizi yener lan. Onu yapsın. Buna da deliler gibi bağırıyor. İyi, ikisi de öldü ya. Aga be. Depremi at şöyle. Hadi hadi öldü. Ah be. Bizimki de öldü. Ateş ateş et, ateş. Ya neden koydun şunları ya? Ne? Bizim şey gitti bu arada arkadaşlar. Hadi hadi. Bir şansımız yine. Yes be. 198 canlan. Gitmedi. Ya, koman artık bir şey ya. Şey barbarları koyacağım. Bu adamı yenmeden gitmek yok. Bir daha bir şey koyarsan ya. Koma artık bir şey. Koma koma. Çok sinirlendim. Bu sefer sana çok pis baskı uygulayacağım. Var ya. Artık buna saldıracağız arkadaşlar. Diğer tarafta ümidimiz yok. Buna gideceğiz artık. Oha! Yapma ya. Yemin ediyorum ki yapma ya. Yeneceğim. Bu sefer yeneceğim. Bu sefer yeneceğim. Orayı alacağım bu sefer. Bu sefer alacağım orayı.
Oha ya, yemin ediyorum yenildik ya. Yenildik yenildik. Artık geri dönüş olmaz bu yolun. Yenildik. Oha. İki şey mi dalmış adam? Bitti. Yenildik. Arkadaşlar bu video bu kadardı. Like atıp abone olup bildirimleri açtıysanız hepinize görüşürüz. Bay bay.